Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fossil iki açacağız arkadaşlar. Ben çok heyecanlıyım. Ben aslında tam burada ekim vardı ama video dışı yanlışlıkla açıldı. Ondan da böyle bir köpek çıktı. Şimdi sizinle birlikte bu güzel yumurtayı açacağız. Tabii görevlerle ama şöyle bir kilitleyeyim daha. Evet, görevini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Orada birazcık ev turu yapalım ama kısa da hemen aşağıdan ben ona suyu vereyim. Şöyle direkt bardakta vereceğim. Çünkü bunlar azalıyormuş gibi geliyor. Sonra içer onlarla. Hemen fiyat. İçsin bakalım. Doldu mu? Kaç ya doldu? Hiç dolmadı. Ben on verdim. Neyse. Bir şey olmaz buradan iç. İçsin. Hadi iç. Doluymuş. Şu anda biraz doldu ama. Başka görev verene kadar da biraz televizyon izleyelim bari. Kuyruğu mu çıktı? Ha, bunlar oluyordu böyle. Şöyle oturtayım. Buraya da kendim oturayım. Televizyonu açmayı unuttum ama. Televizyonu da açayım. Oğlum bunu izlesin. Ben de orada kendim pizza yapayım. Şimdi çay koyayım. Bekleyeyim orada görev. Boş durmayalım. Hmm. Bardağımı aldım. Çayım da otomatik olarak <laughs> kendisi değişik şekilde. Maskeyle artık böyle içeceğim. Çok değişik içmiyor maske. Neyse boş. Pizza yiyelim biz de o zaman. Beklerken. Biraz geç geliyor görevler. Hemen gelsin de yapalım. Akşam olsun bari yatma şeyi gelir. Hiçbir şey istemiyor. Biraz o zaman onunla ilgilenelim arkadaşlar. Şöyle kapatayım televizyonu. İlgilenelim. Şöyle kapatayım diyorum. Kapanmıyor televizyon. Televizyon kapanır mısın? Hah, kapattım.
Şimdi arkadaşlar o zaman dışarı çıkalım. Dışarıda şimdi susarsa ne yapacağız? Şurada biraz su alalım o zaman. Dışarıda susamasın. Okula gideriz. Okulda var su. Ama yine de biz alalım bir, iki, üç tane, sonra susamasın. Tamam. Yeter. Hadi gidelim şimdi. Çıkan kadar bir, bir şey isterse. Neyse hemen şöyle X deyip çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar ya çıkar çıkmaz acıktı. Böyle bir pet görmedim. Çıkar çıkmaz acıkıyor. Akşam oldu. Şimdi kampa gitmek istiyor. Tamam. Tamam, yemeğini yesin, kampa gidelim. Sosisli. Sosisli. Hadi ye bakayım. Nasıl yiyorsa artık. Hem uykusu gel hem kampa gidecek. Kampta uyuyacak herhalde arkadaşımız ama biz direkt evimize gidelim. Şimdi kamplar çok şey falan, herkes bir şey yapar. Şimdi her doludur orası. Biz en iyisi evimize petimizi, tatlışımızı yatıralım arkadaşlar. Daha iyi olur bence. Biraz şey geliyor. Yat bakalım yine gekcik. Yat bakalım. Hadi. Güzel bir şey çıkar umarım. Bu kadar şey çalışıyoruz. Güzel bir şey çıksın da sevinelim. Evet, hemen geldik yerimize de. Şöyle yatsın şurada. Yat. Hadi sleep. O yatsın. Biz de yatalım orada. Hop. Biz yatıyoruz. Orada da bir şey üstümü değiştireyim bari. <laughs> Yarın için kıyafet. Hep aynı kıyafetlere durmayalım. Şu, nerede? Şu kıyafet. Ay, buna bastım yanlışlıkla. Sonra bir tane bulmuştum yani. Bunu giyeyim o zaman, tatlı aldım. Tamam. Şimdi ne istiyor, bir şey istiyor, bir şey susamış. Hemen onu buradan alalım. Kucağımıza. Buradan su içsin. İki tarafa da koyalım. Evet, çünkü burada. Evet, yirmilerimizi de aldık. Suyumuzu içiyor. Arkadaşlar bundan sonra geliyor. Bismillah. Hadi güzel bir şey. Ha, bir tane daha. Bir tane daha isteği gerekiyormuş. Kamp. Şu an kampa gidersek bitecek ama şimdi biz gidene kadar o kamp isteği bitecek muhtemelen. O yüzden e, yemek isteği falan gelir. Burada birkaç takılsak mı? Neyse, aşağı inelim bari arkadaşlar. Aşağıda takılalım. Ya da balkonda.
Yok. Direkt balkondan atlasak ya. Burada kullanabilir miyim acaba? Şu zemine ineceğim bakalım merak ettim, burada kullanılabilir mi yoksa evden atar mı? Ya kalmıyor mu? Ne diyor? Yıkanmak. Arkadaşlar hazır mısınız? Çıkıyor petimiz. Hazır mısınız? Oo, hay bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elime oyuncak alayım da. Alayım. Ne alayım? Bir şey alayım. Çabuk oğlum alayım. Bunu alayım. Haydi bismillah. Bu senin için. Hadi hadi üstünde tutacağım. Güzel bir şey çık. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ne çıkıyor? Arkadaşlar. Uncommon çıktı. Var dog çıksa neon yapardık ya. Bitti. Gitti. Bu çıktı. Klipton'u ne? Ha. Şu anda ağlamak istiyorum. <laughs> Bu çıktı. Bu çıktı. Sen çıktım. Para yetiyor mu? Bari bir tane daha alalım ya. yüz yirmi hiç yetmiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çıktı. Glipton işte ben ismini değiştireceğim bunu. Şeker koyacağım. Kedimin ismi de Şeker. Bunun ismi de Şeker. Şeker olsun. Şeker. Dur böyle. Şeker. Da şeker olsun ismi. İsmi Şeker olsun. Evet arkadaşlar, şekerleri videoyu kapatmak istiyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı. Görüşürüz. Hoşçakalın.